Şşş, sakin.
Ne oldu lan? Korktunuz değil mi?
Ulan hareket ederseniz delik deşik ederim sizi bak.
Sakin olun, tamam. Sakin.
Nerede lan çocuklar?
Buradayız. Ömer buradayız.
Yukarıdalar. Akif amca tut, lazım olur.
Lan oğlum yürü git. Kıpırdamayın.
Ömer buradayız.
Asiye.
Ah, Ömer. Oğlum, oğlum, oğlum. Ya, kanıyor.
Ambulans. İyisin değil mi? Bir şey yapmadılar sana.
Yok iyiyim. Doruk yaralı.
Oğlum bak hareket edin delik deşik ederim bak. Bak benim şakam yok. Lan! Gel lan. Orhan Bey! Orhan Bey kaçıyor.
Yat lan! Yat! Ambulans. Kısırkaya Mahallesi, Cebesoy Sokak, No 2. Acil.
Elleri bağlı. Yardım et gel.
Tamam geçin. Doruk iyi misin?
Gel.
Oğlum. Oğlum. Oğlum iyi misin?
Yarası var Akif.
Ambulans ara, ambulans ara.
Aradım.
Aradı.
İyi misin sen kızım?
Ben iyiyim. Doruk yaralı.
Tamam. Tamam aslanım geçecek.
Akif bir şey görünmüyor.
Kaçtı, şerefsiz kaçtı. Ama ben onu bulacağım. Dayan aslanım.
Aman. Aman yavaş. Aman. Yavaş yavaş. Yavaş. Ay. Oğlum geçecek. Geçecek oğlum dayan lütfen.
İyi misin güzel kızım? Başka birinin bir şey yok değil mi?
Yok ben iyiyim amca ya, benim bir şeyim yok da.
Güzel kızım benim. Allah seni bize bağışladı çok şükür, çok şükür.
Siyem korkma, Doruk'a bir şey olmayacak.
Gideyim mi ben de?
Annesi yanında, sen merak etme. Tamam?
Ya bir şey diyeceğim. Bu arada polis yakalarız ederiz falan dedi ama oldu ki yakalayamadı. Ya Zehra'nın peşine düşerse?
Ne yaparlarsa yapsınlar bize ne?
Çok haklısın Ömer, biliyorum ama ben aslında Bahar'ı da düşünüyorum.
Ha.
Oğlum polis daha demin ne dedi? Hani yakalayacağız dedi. Tamam sen takılma artık.
Bu arada hepinizden çok özür dilerim. Yani size böyle saçma sapan bir şey yaşattığım için.
Oğlum tamam artık yeter, bitti gitti ya. Unut artık bunları. Kimse sıkmasın senin canını artık. Yeter tamam hadi.